Herkese merhaba arkadaşlar. BİM Aktüel Ürünleri kanalımıza hoş geldiniz. 12 Nisan Cuma günü satışlarımızda olacak Dora ipleri arkadaşlar. Şöyle hafif kalın. Büyük ihtimalle bunlar yelek ipleridir. Şöyle renk renk, desen desen. Fiyatı 57 lira 50 kuruş. Üçlüsü, 3 tanesi 57 lira 50 kuruş. 12 Nisan Cuma günü satışlarda olacak. Bazı renkler 1-2 adet gelmiş arkadaşlar. Sarı, beyaz, kırmızı, o tür renkler 1-2 adet gelmiş. Diğerleri 5-6 adet. 12 Nisan Cuma günü, bayramdan sonra Cuma günü BİM'lerde satışlarda olacak. Dora markası Ören Bayan 57 lira 50 kuruş fiyatı arkadaşlar. Tek bir adet geldiği için videom kısa olacak. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar, hayırlı alışverişler. Abone olup yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz. Ekstra çevrenizle de paylaşırsanız bizim için daha iyi olur. Herkese şimdiden hayırlı bayramlar, hayırlı alışverişler.